Şimdi özellikle Türkiye'de hükümetin bu yirmi yıllık dönemde, yirmi yıllık dönemde ekonomi politikaları konusunda dönem dönem bir gün A, bir gün B, bir gün C, bir gün D gibi çeşitli başlıklar ve uygulamaları devreye soktuğunu gördük. Yani iki bin iki iki bin yedi arası başka bir dönemdi. Cem iyi hatırlatma yaptı. Ersan Hoca hukukun üstünlüğünden bahsederken orada Anayasa Mahkemesi'ne kapatma davasının açıldığını söylemiyor mesela.
Niye ben o kapatma davasındaki ya gerekçeli kararı okudun mu sen Faruk?
Söylemiyor. Hukukun üstünlüğü falan vardı ya. Ya o gerekçe merekçe bırak hocam, partiyi kapatıyorsun işte, dava açmışsın.
Niye böyle konuşuyorsun? Bir, bir, bir şeye benzedi senin yaptığında.
Ben anlamam gerekçeli karardan.
Geçen gün Muğla'da verilen kararı bilip bilmeden eleştirilenlere benzedi ya.
Parti neden?
Söyledi. E, e, eleştiriyorsun.
Muğla'da verilen karar ne?
Ya biliyor musun?
Şu, şu kadın cinayeti.
Evet. Ne biliyor musun karar?
Kadın cinayetiyle ilgili.
Dosyayı biliyor musun?
Ben
Ya dosyayı
Hocam
biliyorum.
niye bileceğim
Hakimi
dosyayı...
ya? Ya orada bir şey demedim
gömüyorsun, mahkemeyi gömüyorsun.
Ben
bak.
Ya hocam bir şey
biliyorum.
Bir saniye, yayında da bir şey
söyleyeceğim.
Ben biliyorum.
demedim. Bir kadın
Ya bırak Allah aşkına ya.
Ya hocam Allah aşkına ya.
öldürülüyor, betona gömülüyor, yakılıyor. Sen diyorsun ki karar
Hocam orada ne olursa olsun, karar
Hiç
doğru diyorsun.
ne olursa olsun.
değil, öyle öyle olmaz.
Hayır, hiçbir
Öyle bir karar olur mu ya?
Öyle öyle mahkeme birilerinin
şekilde.
Sen bu kararı nasıl
Hocam
istediği gibi karar vermez.
savunursun?
Öyle bir şey
Bir
hiçbir şekilde
yok.
kadın öldürülmüş.
kabul etmiyorum.
Katılıyor.
Kardeşim kanun yolu var
Karar
Bana ne?
ya.
Ya bana ne dosyadan?
ne olursa olsun.
Cumhurbaşkanı mı şey yapacak ya?
Olur mu ya?
Kabul
Bir kadın
Allah aşkına ya.
etmiyorum.
Ne kuvvetler
öldürülmüş, gömülmüş, betona gömülmüş.
Hayır,
ayrılığından bahsediyorsun? Neyi kabul
Kararı diyor biliyor
hiçbir şekilde ben
etmiyorsunuz Hülya
musun?
kabul etmiyorum.
Hanım? Siz kuvvetler
Ya ben dosyayı niye bileceğim ya?
Ben kabul etmiyorum hocam.
ayrılığını siz istediğiniz kadar kabul etmeyin.
Ben, hocam ben onu kabul
Dosyayı niye
Ya
Ben de, ben de
bileceğim?
etmiyorum.
kardeşim Türkiye
ceza indiriminden
Kabul ediyor
Cumhuriyeti'nde
bahsediyorsunuz.
musunuz?
Hayır
Hayır,
mahkeme işine
etmiyorum.
hiçbir şekilde
Hocam bu olaydan
geldiğinde o
Ceza
kabul
haklı
kararı beğeniyorsun,
etmiyorum.
çıkamazsın.
evet,
işine gelmediğinde
Hayır.
ceza indirimini
beğenmiyorsun. Öyle bir şey olur
Hayır.
Ersan Şen,
ya, bırak.
Türkiye'de
bu
Hayır hocam,
Bırak
olaydan haklı çıkamazsın.
hiçbir şekilde.
hakimleri gömmeyin kardeşim.
ben de.
Bırak.
Hocam
Yo yo
hakim, ya
orada,
hayır.
hocam, hocam
orada,
Toplam olarak
sen
orada
Bırak.
avukat,
ceza indirimini ben de
hiçbir
sen avukat
Ondan sonra kimse bana
şekilde kabul, kabul ediyor
değilim.
Ya
kuvvetler ayrılığından, yargı
musunuz
Ersan
hayır, nasıl
ya?
hocam,
edeyim yani?
bağımsızlığından bahsedemez.
Ersan hocam ben avukat
Ya onun konuşulacak hiçbir
Katile ceza
değilim.
Dosyanın
indirimini nasıl
tarafı yok.
içini mi
Allah aşkına.
kabul edeyim?
biliyorsun Hülya Hanım? Ne konuşuyorsun ya?
Neyin içini bileceğiz?
Ya hocam neyin konuşması ya?
Neyi biliyorsun ya?
Bir kadın,
Niçin bilelim ya
Allah Allah.
hocam bir
dosyanın içini?
Ya sonuç kötü olumsuz
kadın yakılarak öldürülüyor.
Ya bir kadın öldürülmüş, öldürülmüş.
Neden
ama orada karar veren
Neyin içini
bahsediyorsunuz?
mahkemeyi ve hakimleri
bileceğim dosyanın?
Üzerine, hocam üzerine beton
gömemezsin. Böyle bir hakkın var mı senin?
Hakimi gömen falan yok.
dökülüyor. Daha sonra adam çıkıp ben burada, ben burada kokoreç pişirdim diyor.
Ondan sonra yarın adalet önüne gidip nasıl adalet arayacaksın?
Tabii canım.
Mahkemeye gidip nasıl adalet arayacaksın?
Hocam lütfen o
Olur mu böyle
Ondan sonra
gün, o
bir şey?
kuvvetler ayrılığından bahsetme bana.
gün veri, hayır o,
Hocam,
Yargı
Hayır ya, yüzde yüz
hocam bu
lütfen
bağımsızlığından bahsetme bana.
olaydan
haklısın.
hocam rica ediyorum.
haklı
Bırak Allah aşkına ya.
Yüzde, olur mu böyle bir şey?
Hayır hocam rica
Ersan hocam.
Bir
ediyorum.
Kamu vicdanı diye bir
bilmeden
Ben kabul
şey var. Hayır.
konuşuyorsunuz ya.
etmiyorum.
Dosyayı ben
Her şey hocam.
Anayasa
biliyorum da
Her şey,
Mahkemesi'ni gör, o mahkemeyi gör.
halay çıkamaz.
her şey
Bırak.
Hocam gerekçeli karar ne olursa olsun.
elindeki kağıda göre değil. Kamu vicdanı diye bir şey var. Sen bir kadını
Kardeşim senin o
Haksız
öldürmüşsün, betona gömmüşsün.
temennin
tahrik indirimi
Hocam,
olabilir.
diye bir şey kabul etmiyorum
hocam.
Yok öyle bir şey.
Olabilir, senin temennin olabilir.
böyle bir şey be. Yok hayır.
Hocam, takıntı olur mu?
Öyle takıntın olabilir.
Ne takıntısı?
Ama mahkeme senin istediğin gibi karar vermez Hülya Hanım.
Sen şimdi soruyorsun, dosyayı biliyor musun?
Öyle bir dünya yok. Kusura bakma.
Dosyayı bilmiyorum.
Ya hocam yapmayın ya Allah aşkına.
Sen o kadın ölürken nasıl acı çekti biliyor musun?
Kardeşim öyle bakma mevzuya diyorum.
Betona gömülürken biliyor musun?
Ben sana onu söylemiyorum.
Ben dosyayı falan bilmiyorum.
Sen duygusal gidiyorsun.
Yok öyle hocam.
Sonuç kötü, ağır ama bir kararı öyle verdi diye sen mahkemeyi yok edemezsin, hakimi yok edemezsin.
Hayır. Sen avukatsın, onun için hakimler hakkında böyle konuşuyorsun. Hayır, yok öyle bir şey.
Kanun yolu var kardeşim.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey olabilir mi?
Kamunun vicdanı var.
Eleştirebilirsin, kızabilirsin.
E neyi?
Ben dosyayı biliyorum, söyleyeyim.
Yarın bir gün o
Neyi
Ben
mahkemelerin önüne çıkacaksın ya.
gömeceğim? E çıkalım, ne olacak?
dosyayı gördüm.
Kime karşı çıkacaksın? Devlete karşı çıkacaksın.
Pınar Gültekin davası.
Çok güçlüye karşı çıkacaksın ve hakkını orada savunacaksın. Nasıl savunacaksın?
İşte böyle savunacağım. Bak burada nasıl savunuyorsam orada savunacağım.
Seni toplum gömdüğü zaman toplum istediği sen mahkum mu olacaksın?
on üç yıl bir kadın cinayetinde verilmiş ceza
İşte, işte bu kafayla Türkiye Cumhuriyeti gidemez.
Bir dakika diğer konuklarımı da
doğru mudur ya?
Hocam sen hukuk konuş işte hocam.
görebilir miyim lütfen?
Ya doğru mudur?
Hocam, Ersan
Yönetmenimden rica edeyim. Bütün
Gerçekten doğru mudur ya?
hocam.
on üç yıl ceza
konuklarımı gösterin lütfen. Bir dakika
Hukuk konuş da
verilmiş bir kadın.
Faruk Aksoy müsaade eder
bunu
Öyle şey olur mu ya?
misiniz?
ben dosyayı biliyorum. Dediğin doğru da.
Ersan Şen, Cem Küçük müsaade eder misiniz?
Haklı
Bir dakika
Öyle şey olur mu ya?
çıkamaz ama haklı çıkamazsın.
müsa- müsaade eder misiniz? Bir saniye bir dakika.
Diyor, ben konuşmuyorum.
Ya şu an gerçekten bir dakika hocam.
Benim söylediğim başka. Ben olaydan bağımsız konuşuyorum ya.
Evet, hocam siz hukukçusunuz, cezacısınız.
Hayır.
E önüne gelen mahkemeye, hakime saldırıyor kardeşim ya.
Bu işi bir dakika müsaade eder misiniz? Bir dakika, bir dakika hocam.
Böyle bir ülke olabilir.
Ya hocam Faruk Aksoy
Ya önüne gelen hükümete, ekonomiye,
Ya ya bir
müsaade eder misin?
maliyeye saldırıyor ya.
dosyada o karar verdi, Cumhurbaşkanı'ndan yardım istenir mi
Bir şey demiyorsun ona.
Ya
ya?
Önüne gelen, ya önüne gelen ekonomist kesiliyor.
Cumhurbaşkanı kim? Siyasi kardeşim, yürütme organının başı.
Ekonomi Bakanı bir şey söylüyor. Herkes saldırıyor. Bir şey demiyorsun ona.
Mahkeme gidip de Cumhurbaşkanı'nın yerine karar verebilir mi?
Faruk müsaade eder misin? Bir dakika müsaade eder misin?
Ya olur mu canım?
Şimdi hocam ben size bir soru soracağım.
Öyle şey olur mu ya?
Evet.
Bir dakika. Siz diyorsunuz ki bu bir dakika bu kararı okudum.
Konuyu dağıtmayalım yani.
Bu gerek bir dakika bir dakika.
Ya okudum demedim.
Siz ne bir dakika bir dakika.
Ben bir ben bir örnek verdi, verdiği örnek yanlış, aynı zihniyet devam ediyor dedi.
Tamam bir dakika. Bir dakika.
Yapmayın dedi.
Diyelim arada bir ay var. Bu karar açıklanacak. Oradaki hakimlerin verdiği bir dakika o gerekçeli karar ne, neyse açıklanacak.
E, gerekçeli kararı okursunuz. Tamam.
O bir ay içinde algı ne biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Eşine şiddet gösteren erkeklerdeki algı ne
Ne yapalım? İnsanlar istediği asacak mıyız ya?
Ne yapalım diyor ya.
biliyor musunuz? O algı, o bir ay
Ne yapalım ya?
Ne yapalım diyor
Evet.
içindeki o
ya.
Kardeşim biz
Ya
psikolojik algı ne biliyor musunuz?
algılarla mı ülkeyi idare edeceğiz ya?
ya ya hukuk
Maddi
Ya hocam Allah aşkına
adalet insanı
hakikatlar dosya yanlış karar
açıklasınlar.
rahatlatır, vicdan vicdan
verdiyse de döner
O zaman
rahatlar. Böyle şey mi
istinaftan
ya bir
olur?
Yargıtay'dan.
dakika, o kararı verdikleri an, verdikleri gün
Böyle şey olur mu ya?
İyi, siz istediniz diye asalım mı adamı?
gerekçeli kararı da açıklasınlar.
Ne yapalım?
Ya hocam Allah
Hayır, biz
O zaman mahkeme
aşkına.
istediğimiz değil, cezai
yapmayalım.
Ya Sanem Hanım
indirimden
Bağımsız yargı olmasın.
bir şey söyleyin Allah aşkına.
bahsediyorsunuz. Yani bakın cezai, hayır ama
Tarafsız yargı olmasın. İnsanlar istedi diye kovboy filmlerindeki
Ya her bağımsız
ama siz karıştırıyorsunuz
gibi ipi
yargıdan çıkan
onları.
atalım asalım ya.
karar, her
Ama
Yapmayın ya.
bağımsız yargıdan
konuları
Hukuk devleti mi olur ya?
çıkan karar bizi rahatlatıyor mu?
karıştırıyorsunuz.
Bir kadın
Yapmayın, yapmayın.
Konular birbiriyle karışmış
Sosyal medya
öldürülmüş, bir
durumda.
mahkemesi olmayın bak, yapmayın.
kadın betona... Ne sosyal medya?
Hayır
Ben
Yap.
olmuyoruz ama cezai indirimlerden, bakın İstanbul,
sosyal medya bile kullanmıyorum. Sosyal medya kullanmıyorum zaten.
Kardeşim beğenmeyebilirsiniz,
Neyse bu konudan çıkalım Hülya.
Ya tamam
Bu
eleştirebilirsiniz.
Böyle bir şey olur mu ya?
konudan çıkalım.
bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Elbet bir gün o
Ya
eleştiriyor.
Hocam,
adalet size
ya nereden
hocam.
mecbur ihtiyacınız
dönerse
Evet ama
olacak ve o mahkemeye
dönsün.
bakın siz
çıkacaksınız
Hocam
Bir dakika
ya.
Ya sen bizi niye
hocam.
hukuken dediğin, hocam.
karıştırıyorsunuz
mahkemeyle tehdit
Neyi
Faruk
ediyorsun hocam?
Ersan hocam.
karıştırıyorum ya?
Ya Faruk bir saniye, bir dakika.
Ceza hukuku profesörüyle konuşuyorsun, neyi karıştırıyorum ya?
Bir dakika, bir dakika.
Ersan hocam.
Eğer
Karıştırıyorsun tabii.
Allah Allah ya.
ama bir söyleyeceğim.
Böyle anlaşılmıyor, böyle anlaşılmıyor.
Allah Allah ya.
Aynı fikirdeyim
Bir dakika, böyle anlaşıl,
Olur mu ya?
de. Yani.
böyle anlaşılmıyor. Şimdi tahrik indirimi dendi ya, haksız tahrik
Evet, bir
Evet.
indirimi.
müessese, yüzyılların müessesesi.
Şimdi o zaman bu tartışmaya gebe bırakmadan gerekçeli kararı önümüze koysalardı.
Evet.
E koyacaklar.
Şimdi bir ay sonra koymasınlar.
on beş gün yazım süresi var.
Bu bir ay içinde ya ben karımı öldürürüm, sevgilimi öldürürüm, e, şunu öldürürüm diyen o
Acele etme. Yazacak. Kanun, kanun.
Ya böyle bir şey
Evet. Ya
caniler, o
olur mu ya?
karar
Hülya bir şey,
caniler. Bir dakika
yanlışsa, karar yanlışsa
Hülya ben bir şey diyeyim.
hocam, ya bir şey söyleyeceğim.
bozulur
O
Kararın yanlış
Ben bir şey diyeyim.
cani, ya bir şey söyleyeceğim.
olduğunu şimdi
Evet.
Hocam psikolojik bir algısı var bunun,
söylüyorsun ama. Kararın yanlış olduğunu şimdi
Tamam
bu, bu tarz
söylüyorsun.
ama
kararların.
Hayır, bir de bunun önü
psikolojik algıyla
Nereden
de var.
yargı karar
dönerse dönsün.
Olur mu öyle şey?
vermez.
Allah aşkına elinizi vicdanınıza
Kararın yanlış...
Ya olmaz, hukuk devleti
koyun ya.
Bitireyim.
Ya gencecik bir kadın
olmasın.
Bak ben
Bir
yakılarak öldürdü.
ay...
Ben her her gün haber
bekleyin, bir sabredin. Mahkeme bir
Tabii canım.
sunuyorsun. Her gün
kararını yapsın.
Hayır, onu
haber sunuyorum.
Ama baskı
Yapmayın
bildiğimiz bir de
yapmayın.
Allah aşkına.
Hocam.
bilmediklerimiz var.
Nereye baskı yapmayın ya? Kim
Yargıya baskı yapmayın,
Neyse
baskı yapıyor?
yapmayın
Hocam ne
ekonomiyi konuş.
oluyor
Kim baskı
Hayır,
mu?
yapıyor?
baskısı Allah aşkına?
yargıya...
Ne baskısı?
Bak hocam kimse bir yere baskı falan yapmıyor.
Ne baskısı? Tamam döner misin?
Kimse bir yere baskı yapmıyor.
Döner misin?
Ekonomiyi konuş.
Bak ben
Toplar
Sen ekonomiyi
bir,
mısın?
anlat.
Tamam dön.
Hocam.
ben bir
K J'yi
Ersan
örnek verdim.
değiştirelim.
hocam.
Dönelim.
Bir örnek olarak orayı da örnek olarak tartışmaya
Tamam.
Ekonomiden devam edeyim.
açmıyorum.
Tamam.
Ee,
Bunu mahkemelere, hakimlere, savcılara yapmayın.
Hocam ne?
Haksızlık yapıyorsunuz
Hocam
Ya kimse hakimlere,
ya.
Allah aşkına.
Yapmayın
savcılara bir şey
Tamam.
ya.
söylemiyor.
Evet Faruk lütfen toparla.
Ama bu kadın cinayeti.
Ben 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 meseleyi şöyle toparlayayım.
Evet. Ne dediniz?
Ben meseleyi şöyle toparlayayım.
Kadın cinayetinde her şey akan sular duruyor yani.
Durur. Durur hocam yani
Evet.
Kusura bakmayın.
çünkü ortada vicdan var.
Evet.
Hayır,
Ama ne yapalım?
Kamu vicdanı
O
yargı
var.
Yok ama dediği
zaman yargılamayalım
tarafsız ve
Her şey
ya.
bağımsız.
duruyor.
Hayır, yargı
Yargılamayalım insanları.
Yargılayalım da böyle mi yargılayalım?
tarafsız ve bağımsız olmalı.
Çünkü buramıza geldi artık.
Ona bir şey söylemiyorum ama bunun öncesi var.
Yargılayalım böyle mi yargılayalım?
Yani İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan günde her ay elli tane öden,
Allah aşkına. Yani herkes sizin gibi olsa keşke.
Böyle mi yargılayacağız yani?
ölen kadın var. Evet. Ee, ve hala da biz
Yargılayalım böyle mi çıksın karar? Kadın öldürülmüş, gömülmüş,
Al işte
Ersan
yakılmış.
ceza indirimi
Şen'i Ersan
bütün gün haber
var mı yok mu diye onu
Şen onu söylemek
sunuyorsun.
konuşuyoruz.
istemiyor. Ben
Öyle bir şey değil o.
Bir dakika o ayrı Cem, Allah aşkına
yok demek istediği
Hayır.
her gün haber sunuyorsun ya.
başka bir şey. Yok yok ben onu bak.
Hayır.
Ben ada ben şöyle
Ben somut olay üzerinden konuşmadım, tartışmadım,
Hocam, hocam bu gerekçeli
ben diyorum Hülya
bir şey yapmadım.
karar bu kadar beklemeseydi
Hülya
Gömmeyin dedim sadece.
hocam.
Bir gün ihtiyacınız olacak o hakimlere, mahkemelere.
kadın cinayeti meselesi değil. Bak ben bak bak ben de bak ben
Hoca dehani.